Selam dostlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda linktech markasının lps-R109 modeli olan kablosuz taşınabilir Bluetooth hoparlörünü inceliyor olacağım. Dostlar, ürünümüzün teknik özelliklerini ve ürün özelliklerini sizlere şöyle kullanma kılavuzundan göstereyim. Tek tek ben de okuma zahmetinden kurtulmuş olayım. Merak edenler için de en azından bilgilendirici bir içerik olsun. Çünkü satış sitelerinde hemen hemen hepsinde de yanlış bilgiler verilmiş. Örneğin Bluetooth versiyonu 5.0. Ürün boyutları 20 santime 7,5 santim, bilginiz olsun. Rahatlıkla taşıma çantanızda falan taşıyabilirsiniz. Ürünün gerçekten temiz bir sesi var dostlar. Hani ses sistemlerine meraklı biriyimdir. Fakat bütçem doğrultusunda alabildiğim ürün bu. Gönül isterdi çok daha profesyonel, kaliteli ürünleri alabilsek ama maalesef ülkemizde gelinen nokta bu dostlar. Bizim için bunlar şu anda premium ürünler oldu yani, sözün özü. Ürünün şöyle yakından incelemesine gelecek olursak kırmızı renk olanı kardeşim beğendi ve onun için sipariş ettik. Fakat renk tonu bir tık daha koyu olsa çok daha iyi olurmuş dedik ikimiz de. Renk tonu bayağı açıkmış. Resimlerde koyu görünüyordu fakat gelen ürün gerçekten bayağı açık. Yani kan kırmızısı. Videoya da yansıyordur şu anda. Ürünün burada kontrol butonları var. Mod tuşu. Bunlara kısa basarsanız YouTube'da falan veya müzik çalarda falan şarkı değiştirmeye yarıyor. Önceki şarkı, sonraki şarkı gibi. Uzun süre basarsanız sesi açıyor veya uzun süre basarsanız sesi kısıyor. O şekilde. Bu mod, bu yuvarlak olan da cihazı kapatıp açmaya yarıyor. Yani benim deneyimlediğim o şekilde. Kullanma kılavuzuna bakarak da detaylı bilgileri siz de edinebilirsiniz. Burada rengarenk yanan RGB LED ışıklar mevcut. Her iki tarafta da. Sürücüler yani hoparlörler burada konumlandırılmış dostlar. Ben bir yuvarlak bir bardakvari bir şeyle test ettim. Bu iki taraftan ayrı ayrı ses geliyor. Yani stereo ses alabilirsiniz dostlar bu üründe. En azından benim deneyimlediğim kadarıyla öyle. Herhangi bir ses kaybı olmuyor. Çok iyi bildiğim müzikleri dinledim. Herhangi bir ses kaybı, frekans kaybı olmadan hani bu ürünün verebileceği kadarıyla yeteri kadar bir kalitede dinledim dostlar. Dilerseniz şöyle ürünü bir size dinleteyim. Bu tip ürünleri hani bilmiyorum, mikrofondan alınan sesi duyacaksınız. Ne kadar bir hani fikir sahibi olursunuz onu da bilmiyorum ama olduğu kadarıyla artık idare edin dostlar. Evet, bu butona basarak ürünün çalıştığını yanan ışıklarından anlayabilirsiniz.
1200 mAh bataryaya sahip. Bu da yeterli seviyede. Evet dostlar, şimdi telefonumla eşleştirmiştim ben zaten. Şimdi YouTube'dan telif yemeyecek olduğumuz bir video açmamız lazım. Ben video açıp geliyorum. Evet dostlar, kısa bir dinletiye hazır olun. Ürün şu an kısık seste. Evet dostlar, bu kadar dinleti yeter diye düşünüyorum. Kampta, piknikte, doğada sevdiklerinizle beraberken çok rahatlıkla yanınızda bulundurabileceğiniz, ebatlarıyla da, kompakt tasarımıyla da gerçekten şık bir ürün. Tabii ki eleştireceğimiz birkaç noktası da var, yok değil. Bunlardan bir tanesi mesela burada yere koyduğunuzda bir ayakları yok. Yani ne bileyim bir standı falan olmuş olsa aslında standvari bir ayak çok çok daha iyi olurdu. Yani hafif eğimli bir yere koyduğunuz vakit dikkatsizseniz eğer yuvarlanıp yere düşme olasılığı çok yüksek. O sebeple eleştirebilirim. Onun dışında buradaki bu kullanılan kumaş yani böyle tiftik tiftik olabilecek yapıda, yani bir yerlere takılıp böyle ipleri çıkabilecek yapıda. Bu konuda falan dikkatli olmak gerektiriyor. Yani bu eksilerini de belirtmeden geçmek istemem. Yalnız ses kalitesi, teliften ötürü ben normal parçalar açamadım, kusura bakmayın. Ses kalitesi gerçekten hiç fena değil. Fiyatının fazlası diyebilirim. Ben 130 liraya aldım dostlar. Zaten 130 lira civarlarına satılıyor. Lakin 150, 170, 180 lira gibi, hatta 300 liraya bile gördüm ben satanı. Kesinlikle o paralar etmez. Maksimum 150 lira verip alabileceğiniz gerçekten orta seviyede güzel kaliteli bir ürün. 1200 mAh bataryasının da 1,5 saat kadar son seste müzik dinlettiği yazıyor kitapçığında. Hatta 1.3 saat yazıyor. O da çok garip, çelişkili bir ifade. Sanırsam ben onu öyle yorumladım. 1,5 saat diye. 1.3 saat diye bir şey olmaz çünkü. Evet dostlar, videonun sonuna gelerekten umarım bu ürünü almayı düşünenlere referans olur bu video.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Daha güzel yarınlarda, daha kaliteli ürünlerle buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun dostlar.